İlaçların hepsini aldın mı?
Aldım.
Allah rahatlık versin.
Sana da. Buraya kalacağım dediğimde neden dönmedin İstanbul'a? Mehmet'in kalacağını da bilmiyordum.
Benim yerim sevdiğim adamın yanı diye düşündüm.
Seni sevmeyen bir adamı sevdin. İki tane de çocuk verdin ona. Yıllarca Mercan'ın hayaletiyle yaşadın. Gık demedin. Neden?
Sevdiğim adam belki bir gün o hayaleti kovalamaktan vazgeçer, bana döner diye düşündüm.
Dönmedi ama değil mi? Yıllarca eziyet ettim sana.
Otuz sene sonra şunu duydum ya, o da yeter bana.
Ne sana iyi bir koca, ne de evlatlarıma iyi bir baba olabildim. Hakkını helal et.
Bir kez olsun beni düşündüğünü bilerek başımı göğsüne koymak o kadar güzel ki.
Şu Mercan'ın intihar olayını hiç duymadın. Osman benden rica etti. Azil'in de haberi yok zaten. Ya, böyle bir şey bizden duymasınlar. Bize yakışmaz yani.
Bak, dediğimi unutma. Güneş meselesi kapandı. Boşanma da oldu. Her şey bitti gitti. Bak baban da hatasını anlıyor oğlum.
<laughs> Babam hatasını mı anlıyor? Adamın gözünün önünde oldu her şey. Ağzını açıp iki laf etmedi be.
Mehmet, bana odaklan. Bak ben sana ne diyorum?
Ben babanı uzun yıllardan sonra ilk kez böyle görüyorum anneciğim. Adam büyük hayal kırıklığına uğradı. Kolay mı?
Tabii. Benim yaptıklarım vız geldi, tırıs gitti. Biricik oğlunun yaptığı yıktı herifi be.
Suyuna gideceksin babanın. Ben bu aileyi ayakta tutmak için ne bedeller ödedim. Senin haberin var mı? Bak, babanı en iyi sen tanıyorsun anneciğim. Azil değil. Canı nerede yanar, tırnağı nerede acır sen biliyorsun.
Değil mi? Sesi nerede çatallaşır?
Evet öyle. Yeniden eskisi gibi bir aile olacağız. Sen bu akşam yemeğe gel. Ben babanı yavaş yavaş alıştıracağım senin varlığına.
Laf eder bir şey der şimdi.
Ay Mehmet. Hayır anneciğim, hayır. Artık öyle arkada durmak, beklemek falan yok. Babanın göğsü Azil'e karşı ateş gibiyken sen su dökeceksin yangınına. Sen akşam gel. Ben davet ettim diyeceğim, tamam? Merak etme. Hadi canım.
Buyur Aslı Motel Aslı. Şehir ittifakı için mi aradın?
Sana da merhaba. Ben şer ittifakı değil de küçük bir yardımlaşma derdim buna.
Hı, dünkü gibi. Beni tek celsede güneşten ayırdığın gibi bir yardım mı?
Çok daha iyisi. Elimde tam sana göre bir bilgi var. Buluşalım.
İşte bunlara dayanamıyorum. Düşüyorum. Konum at.
Ulan nasıl bir şeydir o oyla ya. Koy koy bakayım ya. Ay maşallah.
Babacığım. İlaçların.
Ulan nedir bu ilaç ya? Asıl ilaç buradadır. Bırak bunu.
Kız sen nereden çıktın sen? İşte değil miydin? He?
Erken çıktım şirketten. Ufak bir işim vardı. Onu halletmişken geleyim babacığıma ilaçlarını ellerimle içireyim istedim.
Önce şunu yiyeyim, aç karnına almayayım bunu kızım. İyi ki benim kızım var ya. İyi ki var ya.
İyi ki benim de senin gibi tatlı bir babam var. Yarın da doktor randevum var. Ona da birlikte gideceğiz, unutma.
Yok yok ben götürürüm babanı. Gideriz değil mi beraber Osman?
Şey ederik ya, ananla gider biz.
Allah muhabbetinizi arttırsın. Tabii babacığım, annemden daha iyi bakacak biri var mı sana şu evde?
Öyle öyle.
E, o zaman ben arıyorum doktoru tekrar.
Aha.
Yaşam bir ara.
Ben de şundan bir tane alayım.
Niye ettin ya? Ula daha ben yemedim onu ya. Ya bunlar.
Senin yüzünü güldürdüm sonunda. Hey!
Ben nasıl gülmesin anacığım ya. İnsan şunu gördü mü, şu kokuyu duydu mu nasıl insanın yüzü gülmesin ya. Ver onu bakayım ya.
Kaç sene oldu sana elimle ekmek vermedim Osman.
Oy ula yerim seni.
Hey. Kaç sene ayrı kaldık Osman. Kaç sene seni evladından uzak tuttum, ayrı tuttum.
Abi anacığım şimdi demeyeydim böyle.
Dün Azil'e vardım.
Nasıl?
Bana öyle bir laf etti ki, öyle bir laf. Sakladığım, gizlediğim sırlar boyumu aştı. Kendim kavuşamadım, kimseye de müsaade etmedim. Osman, sen bari haksızlık etme onlara, Azil'e, Güneş'e.
Ana, hakikaten böyle mi düşünüyorsun da? Yanlış değil mi yaptıkları buraya?
Ben doğru mu yaptım? Sen doğru mu yaptın? Biz doğru mu yaptık? Heh. Bu ekmeğin kaç yıl özlemi var. Ye oğlum.
Otuz sene. Otuz sene hasreti var ana. Ula keşke hep çocuk olaydım be.